Semra Üre ile astroloji ve günün kalitesine hoş geldiniz değerli dostlarım. Evet, altı Ekim Cuma Venüs gününü konuşuyoruz ve Ay Yengeç Burcu'nda güne başlıyoruz ve içgüdüsel olarak huzur ve sessizlik ihtiyacımız, böyle kendi içimize olma ihtiyacımız artmaya başlıyor. Enerjimizi ait olma ve güvenlik duygusunu kazanacağımız yönlere çevirmeye başlıyoruz. Ay Yengeç Burcu'nu yönettiği için kendi evinde e, rahat hissetmesi oldukça doğal tabii ki. Doğası gereği dar görüşlü, alıngan olmasına rağmen duygularımız bu süre zarfında, sezgilerimiz bu süre zarfında daha derin olacaktır. Bugün ne yapabiliriz sorusu üzerine bugün neler yaparsınız biliyor musunuz? Kişisel ihtiyaçlarınızı içeren ev içi, ev aile, aileyle ilgili konuları, ev dekorasyonu, aile buluşmaları ve birlikte yenilecek yemekler, yemek yapmak, evle ilgilenmek, özellikle geçmişe dönmek, atalar ve köklerle bağ kurmak adına harika bir etki olacaktır. Aile dizilimi çalışmaları, atalar ve köklerle barışmak için aile dizilimi çalışmaları yapılabilir. Konuk olarak katılabilirsiniz veya direkt doğrudan danışmanlık alabilirsiniz. Ay fazı son dördünde olacak. Özellikle günün ikinci yarısı aktifleşmeye başlıyor. Bu da biraz çatışmalı ve hırsımıza yenik düşebileceğimiz tuzakların olabileceğini bize göstermekte. Özellikle dürtülerimiz ve mantığımız arasında çelişkili durumlar yaşayabiliriz. Daha fazla onay alma ihtiyacı içinde olabiliriz. Kendimizi çevre, çevremizi ispatlamak durumunda kalabiliriz ve beklentilerimiz bu süre zarfında çok yüksek olacağından aynı zamanda insan bedeni ve ruhu içindeki eril ve dişil enerjilerin birbiriyle çatışması söz konusu ve krizlerin olması söz konusu olabilir. Özellikle bu zaman zarfında mümkün mertebe diş, dişil ve eril ruhsal çalışmalar yapmak adına da çok ideal olacaktır dostlarım. Ve günün en güzel saatlerine geldik. Saat on sekiz otuz ve yirmi otuz arasında enerjiler muazzam olacaktır. E, iş, kariyer, finansal konular, imzalar ve başvurular için bu zaman dilimini kaçırmayın derim. Zaten saat on sekiz otuz beşten itibaren de e, Ayın Sirius'la kavuşumu gerçekleşiyor ve biz astrologlar olarak e, bir aylık SODEP gününü de böylece belirlemiş oluyoruz. Onu da bir ara yazı olarak sizlere iletirim. Ve Ay Sirius'la kavuştuğu zaman ne yapıyoruz? E, sembollere e, dikkat ediyoruz, eş zamanlıklara dikkat ediyoruz. Önünüze bir köpek gelirse bu köpeklere bakmak, yem vermek, yemek vermek, su vermek çok önemli. Eş zamanlıkları özellikle takip edin. Saat on sekiz otuz beşten itibaren aktif olacaktır bu enerji. Ancak gece yarısı saat sıfır sıfır otuzdan sonra, yirmi dörtten sonra yirmi dört itibariyle aslında bu enerji başlamış olacak.
Ay ve Şiron arasında bir dik açı var ki maalesef bu açı yara almaya müsait etkileri barındırmakta. Mars ve Plüton arasındaki dik açıya giderken Ayın da bu alanı tetiklemesiyle beraber huzursuz verici, üzüntü verici bazı bir takım olaylar yaşanabilir. E, sağlığınıza, fiziksel ve ruhsal sağlığınıza, duygusal sağlığınıza dikkat etmeniz gerekirken ev içi karı koca eşler arasında veya ebeveynler arasında bazı huzursuz temalar görülebilir. Sağlık problemleri görülebilir. Açıkçası e, kazalar, patlamalar, e, ev içinde yangınlar, ev içinde bazı sorunlar da gerçekleşebilir. Tabii e, Allah korusun diyelim. Ama bunun gibi e, negatif etkiler de olabilir. Gece yarısından itibaren şartları zorlamayın. Kimseyle e, blöf yapmamaya özen gösterin. E, bazı huzursuz durumlar e, söz konusu olacaktır. Aman ben söyleyeyim, dikkatli olun derim. Ama aynı zamanda bugün gerçekleşecek olan Venüs ve Plüton Venüs ve Plüto arasında bir yüz ellilik açı var. Öngörülemez bir açı diyoruz biz bu açıya. Bu ilişkilerde özellikle, birlikteliklerde özellikle kıskançlık, korkulardan kaynaklı, kaybetme korkusundan kaynaklı kıskançlıkları tetikleyebilir. Bu aynı zamanda e, duygusal konularda, insan ilişkilerinde bazı bir takım sorunları beraberinde getirin, getirebildiği gibi e, para harcamalarımıza, ilişkilerimizde, harcamalarımızda, eğlencemizde veya sosyal yaşantımızla ilgili bazı artık düzenlemelerin zamanı gelmiştir deniliyor. Yeniden bu konuları değerlendirmek gerekiyor ama krizli olmamak kaydıyla iyi yönetmek çok önemli. E, kimsenin özel alanına girmemek, saygı duymak e, önemli. Şartları zorlamak önemli. Güzel bir e, cuma günü olsun. Hoşça kalın.